Evet. Yalnız bir şey diyeceğim ben. Burası çöl ve ben penguenim. Bakalım neymiş. Lan benim annem o. Nereye gidiyorsun kardeş? Hayır. Tamam, zaten ona ihtiyacım yoktu. Aa, sana penguensin. Ne, annem o benim. Oğlum bak deli etme beni. Benim kim olduğumu biliyor musun? Son olduğuna göre hadi artık lütfen benim annem o. Beni duyamıyor. Uy. Etrafta çok fazla yavru var ve hepsi bağırıyor. Ben de bağıracağım. Annem o. Ha, böyle daha iyi. Sen nereye gidiyorsun birader? Kardeş bak yeni jet ski aldım, suyun içinde de gidebiliyor. Bir şey diyeceğim ama sen nereye gidiyorsun ki? Galiba duymuyor. Var ya birader ya, Allah Allah. Benim falan böyle benim falan. Allahu Ekber. Yürüye yürüye gideceğiz artık. Tam da kuşuz ama uçamıyoruz. Uçmak lan. Sabah olursa kaybolduk ya. Ana ana ana. Halı beynini 3 yıl önce kaybetmiş bir penguenim. Ben de bir yere götürün. Lan lan nereye gidiyorsun abi, alo? Lan. Acaba doğru mu buldum ya? Ben gerçi böyle ya. Neyse. Kardeş ne yapıyorsun lan? Ha geliyorlar lan lan.